Yaşam Tarzı Futbol kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün kanalımızın ilk videosu olan playoff'taki rakiplerimiz ne yaptı derin analiz konulu videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi playoff turunda oynayacak olan temsilcilerimizin rakiplerini analiz edeceğiz. O halde hazırsanız başlayalım. Videomuza geçmeden önce videoları beğeniyorsanız like atıp kanala abone olmayı, video hakkında fikirlerinizi belirtmek isterseniz yorum yapmayı ve diğer videolardan da haberdar olmak için çan tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler sevgili dostlar. O halde derin analizle ülkemizin Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcisi Galatasaray'ın playoff'taki rakibi Norveç temsilcisi olan Molde F K takımıyla başlayalım. Molde F K bu sezon Avrupa serüvenine Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turundan başladı ve Finlandiya temsilcisi olan H J K Helsinki takımıyla eşleşti. İlk maçta deplasmanda olan Molde F K, H J K Helsinki'ye bir sıfır mağlup oldu. Tur avantajını Aker Park'a bırakan Molde, ikinci karşılaşmada H J K Helsinki'yi iki sıfır mağlup etmeyi başardı ve bir üst tur olan ikinci ön eleme turuna yükseldi ve Faroe Adaları temsilcisi olan K I Klaksvik'in rakibi oldu. Klaksvik deplasmanına giden Molde F K, kendisinden bir hayli güçsüz olan rakibine karşı iki bir yenildi ve taraftarlarını şoka uğrattı. İkinci maçta ise evine moralsiz dönen Molde F K bir sıfır öne geçti ve maç bu skorla uzatmalara giden maçta eski Galatasaraylı futbolcu olan Martin Linnes sahneye çıktı ve kaydettiği golle takımını bir üst tur olan playoff'a çıkardı. Playoff turunda ise ülkemizin Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcisi olan Galatasaray'ın rakibi oldu. Videomuza ülkemizin Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimizden Fenerbahçe'nin playoff'taki rakibi olan F C Twente ile devam ediyoruz. Hollanda temsilcisi Twente bu sezon Avrupa serüvenine Konferans Ligi ikinci ön eleme turunda başladı ve İsveç temsilcisi olan Hammarby I F ile eşleşti. İlk maç kendi evinde oynayan Twente takımı bir sıfır gibi bir sonuçla rakibini mağlup etti ve tur kapısını araladı. Deplasmana avantajlı giden Twente rakibine karşı skor üstünlüğünü sağlayamadı ve kalesinde gördüğü golle şoka uğradı ve maç bu skorla sonuçlanırken uzatmalara gitti. Ama uzatmalarda hata yapmayan Twente bulduğu golle tur kapısını kırdı. Üçüncü ön eleme turuna yükselen Twente, Letonya temsilcisi olan Riga F C'ye rakip oldu. Yine ilk maçta kendi evinde olan Twente rakibini iki sıfır mağlup etmeyi başardı ve tur kapısını araladı. Deplasmanda iyi bir oyun sergileyen Twente bu sefer rakibini üç sıfır yendi ve toplam skoru beş sıfır yakalayıp playoff turuna yükseldi ve Fenerbahçe'nin rakibi oldu.
Ülkemizin Konferans Ligi'ndeki diğer temsilcisi olan Beşiktaş'ın playoff turundaki rakibi Dinamo Kiev. Yakından da tanıdığımız Ukrayna temsilcisi olan Dinamo Kiev bu sezon Avrupa serüvenine Konferans Ligi üçüncü ön eleme turunda başladı ve Yunan temsilcisi olan Aris takımı ile eşleşti. İlk maçta deplasmanda olan Ukrayna temsilcisi bir sıfırlık mağlubiyete uğradı. İstediği oyunu ortaya koyamayan Kiev kendi evinde geriye düştüğü maçta maçı Karavayev'in seksen beşinci dakikada attığı gol ile iki bire çevirdi ve maçı uzatmalara götürdü. Uzatmalarda yüz altıncı dakikada Aris takımından Pavicic kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. Uzatmalarda da gol sesi çıkmayınca maç penaltılara gitti. Penaltılarda iki takım da hata yapmadı ve seri penaltılara gidildi. Seri penaltılarda penaltıyı kaçıran Aris oyuncusunun ardından penaltıyı gole çeviren Kiev takımının oyuncusu takımını bir üst tur olan playoff turuna taşıdı ve Dinamo Kiev playoff'ta ülkemiz temsilcisi Beşiktaş'ın rakibi oldu. O halde gelin ülkemizin Konferans Ligi'ndeki son temsilcisi Adana Demirspor'un playoff'taki rakibi olan dişli rakip Belçika temsilcisi olan K R C Genk bu sezon Avrupa serüvenine Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turundan başladı ve İsviçre temsilcisi olan Servette F C ile eşleşti. İlk maçta deplasmana giden Genk bir bir berabere kaldı ve avantajı kaptı. Kendi evindeki maçta ise Genk attığı iki gole karşın kalesinde iki gol gördü ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda da gol sesi çıkmayınca maç penaltılara gitti. Penaltı atışlarında kötü bir performans sergileyen Genk sadece bir penaltıyı gole çevirdi ve penaltıları dört bir kaybetti. Bu sonuçla Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turuna düşen Genk bir diğer Yunan temsilcisi olan Olympiakos'un rakibi oldu. Deplasmanda bir sıfır mağlup olan Genk kendi evinde otuzuncu dakikada kazandığı penaltıyı eski Ankaragüçlü olan Joseph Paintsil ile gole çevirdi ve bir sıfır öne geçip avantajı kaptı. Fakat golü atan Paintsil dakika altmış beşte kırmızı kart görüp takımını on kişi bıraktı. on kişi kalan Genk maç uzatmalara gidecekken doksan artı beşte kalesine gelen gole engel olamadı ve talihsiz bir şekilde Avrupa Ligi'nden de düştü ve Konferans Ligi playoff turuna düşüp ülkemizin temsilcisi olan Adana Demirspor'un rakibi oldu. Umarız buradan da elenirler ve komple Avrupa serüvenlerine son bulmuş olurlar. Ekstradan playoff'taki rakiplerimizin bu sezon kendi ülke puanlarına katkıları da şu an ekranlarınızda. Molde kendi ülke puanına beş yüz, Twente kendi ülke puanına yedi yüz, Dinamo Kiev kendi ülke puanına iki yüz, Genk ise kendi ülke puanına üç yüz puan katkıda bulundu. Ayrıca şuna da değinelim. Bu sezon playoff turuna kadar en fazla ülke puanı toplayan iki ülkeden biri konumundayız. Birinci sırayı Polonya ile paylaşıyoruz. İki ülkede toplam bu sezon üç bin beş yüz puan toplamış. Birinci sıra paylaşıldığı için ikinci sırada olmuş olan İzlanda ise üç bin yüz altmış altı puan toplamış. Türkiye yoluna Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor olmak üzere dört temsilci ile yoluna devam ederken Polonya, Rakow Częstochowa ve Legia Varşova olmak üzere iki temsilci ile yoluna devam ediyor.
İzlanda ise sadece Breidablik ile yoluna devam ediyor. Bu sezon temsilcilerimizin playoff turuna kadar ülkemize kazandırdığı puanlar tablosu da ekranlarımızda. Evet sevgili dostlar, kanalımızın ilk videosu olan playoff turundaki rakiplere yaptığımız derin analizimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız ki bütün temsilcilerimiz rakiplerini eler ve turu geçip gruplara kalır ve böylece daha fazla ülke puanlarını hanemize yazdırmış oluruz. Bu videoya eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.